HAIRiST her sene bence kendini biraz daha geliştirerek daha da güzelleşiyor ve e, herhangi bir yerinde olmak benim de hoşuma gidiyor. Cani gönülden destekliyorum çünkü e, bu konsepte şu anda tek çocuk o. O yüzden onu iyi yetiştirmek lazım diye düşünüyorum. Ben çok seviyorum HAIRiST'e destek olmayı. Keyifliydi çünkü bütün saçları yaparken çok keyif aldım. Makyajı, kostümü hepsi benim için çok çok içime sinerekten yaptığım, tek tek hazırladığım şeylerdi. Ve hani sahnedeyken pek seyirci tarafını çok gördüğümü söyleyemem ama alkışları duymak güzeldi. Son on gündür bizim için çok heyecanlı, en yoğun heyecan. Yoksa yani yaklaşık iki aydır çalışıyoruz özellikle. Sabahleyin ilk provaydı bizimkisi ve e, o kadar erken geldik ki bir saat uykuyla ama yine de herkes çok enerjikti, güzeldi. Koreografimiz çok iyiydi. O bizi çok iyi motive etti, heyecanlandırdı. Müzik, hepsi tek tek sevdiğimiz şarkılardı. Dolayısıyla biz e, çok mutluyduk.